Gel.
Görmüyor.
Evet arkadaşlar. Bu Muhammed bize okul turu yaptıracak. Dinliyoruz seni Muhammed.
Erkekler tuvaleti.
Tuvaletler burası. Gelin size şöyle. Aa,
Asansör var. Eski okulda asansör bile yoktu.
vardı.
Yoktu. Gel. Konitorik olarak vardı ama sizde vardı.
Siz kullanabiliyor musunuz bu asansörü?
Yok.
Biz de kullanabiliyoruz.
Şimdi birinci kat 3B. İçeri de göstereyim ben şimdi.
Gel aşağı inelim de.
Karnem acaba kaç gelecek?
Bunu YouTube'da yayınlayacağım Muhammed.
Yayınlarım belki.
He.
YouTuber oldum ya. Arkaya da bir tane
Arkadaşlar şu okulumuzun büyüklüğüne bakın.
Backrooms gibi.
Kolejde okumak böyle bir şey arkadaşlar. Evet.
Şey.
Arkadaş kolejde okuyor. Biz okula bile gidemiyoruz. Şu okulun büyüklüğüne bak ve güzelliğine bak. Biz de okula bile gidemiyoruz amına koyayım.
Ya bazen biz liseden çık, ben de buraya geldim.
Burada ne var Muhammed?
Ben buraya göstereyim.
Orada ne var ki? Gel gel. Gel.
Oğlum ya korkma ya. Ne diyor oğlum?
Evet arkadaşlar, bunlar da Muhammed'in arkadaşları.
Aşağı ineceğiz aşağı.
Muhammed buradan hangisini alabilirsin?
Ne?
Hangisini kavgada alabilirsin?
Bak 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 bak, burada oturuyor. Aa şuraya bir kaydım. Bir şey oldu. Gel aşağı iniyoruz. Ben şunları merak ediyorum. Kağıtları. Kurabiye adam.
İstiklal Marşı burada okunmayacak mı? Bekle bekle.
Evet arkadaşlar, bugün de Muhammed'in okulunu gezmiş olduk sizlerle. Şöyle.
Oğlum gel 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 gel.
Lan oğlum niye dışarı çıkıyoruz?
Evet, değerli velilerimiz, burada beklemenize gerek yok. Öğrencilerin sınıflarına geçin. Karnelerini alın. 5 dakika sonra İstiklal Marşı okuyacağız beraber. Ondan sonra...
Evet arkadaşlar, Muhammed'in karnesini almaya gidiyoruz.
Oğlum matematik kesin bana saklayacak.
Karneni alana kadar videoyu kapatmayacağım.
Niye?
Canım öyle istiyor.
Şeyleri hatırlıyor. Annemi görmem lazım.
Gel.
Kayıt mısın? Kayıt kayıt. Bekleme başladı. Şimdi 2 saat bekliyoruz. Ver bir kamerayı bana, kamerayı ver.
Hayır.
Niye?
Ya.
Burnuma soksaydın.
Aa.
Aa bak şuradaki bir arkadaşın kolu kırık görmüyor. Bak 1999'da ne oldu? 1999'da ne oldu sence? Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu sence?
Ne oldu oğlum?
Ne oldu?
Ne oldu?
Nasıl oldu işin?
Ne oldu?
Ameliyat iyi geçmiş değil mi? Ha, tamam, ondan sonra bir bakımla çabuk toparlanıyor. Benim eşim de ameliyat oldu. Hoş
Ne oldu yani sence? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu sence 1999'da?
Lan ne oldu söylesene.
<laughs> Ne oldu?
Bilmiyorum.
Atatürk Ankara'nın girişini
Ya siktir git, 1999'da olmadı.
Küfür etme, ayıp denilen bir şey.
Ya.
Ayıp denilen bir şey var.
Ya wey.
Annemle beraber sandalyesini çevirmemiz için.
Dur bir dakika. Yo wey. Oh wey bro. Şimdi karneyi alıyorsun ya.
Hı.
Hemen gidip hepsinden harçlık istiyorsun.
Ne?
Babaannemden, Soner amcamdan falan filan.
Son. Ben kumbara yatacağım valla.
Tamam. Ya da yarın ne yaparız Muhammed?
Aleykümselam.
İstiklal Marşı sınıfta yapılacaktır.
Yarın gezeriz.
Ne?
Para toplarsın. Soner amcamdan falan alırsın.
Tam sana veririm.
Yarın gezeriz.
Olur. Ne güzel.
Döner falan yeriz.
Olur. İkimiz gezek.
Bak biz ne yapıyoruz biliyor musun bazen arkadaşımla? Doğruluk bir cesaret oynuyoruz.
Oynamayı biliyor musun? Karlı para oynamayı biliyor musun Ahmet?
O kanlı para. Kanlı para bu arada çok şey ya.
Biz karlı para oynuyorduk 5. sınıfta. Bir oynuyorduk. Atıyorduk tutuyorduk.
Değerli öğretmenlerim, kıymetli velilerimiz, dilimizin zenginlikleri kapsamında hikaye yazma yarışmasında okulumuzun birinci,
Bir de ne yapıyorlardı biliyor musun? Bizimkiler öyle bir şeydi ki. Şöyle tutuyorlardı. Tak diye. Nasıldı lan?
Atom bombası gibi yani.
Ha bak.
ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncılara ödül vereceğiz.
Mehmet şöyle tutuyorlardı Mehmet izle.
Ha.
Tak diye bir koyuyorlardı.
Reyyan Çelik, 3E'den.
Ne için çağırdılar?
Ne bileyim.
Reyyan Çelik.
Aa! Şairler katılıyor.
Girişte bekliyoruz kendisini. 3E.
Karneni alma.
Tebrik ederim kuzum.
Ha, ben şair değilim ama. Şair o. Bu sınıfta bu arada birkaç şair var. Bu sınıfta bu arada birkaç şair var. Biliyor musun?
Şiir yazmayı biliyor musun?
Ben hariç.
İkinci Tuğsem Çağlar, 3C.
Ya, var. 3 kişi şair bu sınıfta. Şiir yazdılar yani. Şiir değil de hikaye yazdılar.
Ben şiirde yazıyordum.
Değil mi?
Ben şiirde yazıyordum, hikaye yazıyordum.
Niye?
Ezgi Simay Oklu, 3E.
Sana otur dedim.
Ezgi Simay Oklu.
Çeksen istiyorsan biraz.
Video çekiyorum senin için.
Ya.
Karneni aldıktan sonra karneni
Azra Çiftçi, 3C.
3C. 3C mi? Oğlum sen bu okuldaki bütün sınıfları ezberle, ben sana madalya vereceğim.
Ferdane Yurdakul, 3F. Ferdane.
3 mü?
Emine Keseci, 3C.
Ezgi gelmiş. Yok gelmemiş. İstediğin yere oturabilirsin bu arada. Abi.
Ben burada tutuyorum.
Niye?
Sen niye
Ferdane Yurdakul şimdi geldi. 3F. Tebrik ediyoruz.
YouTube'a yayınlarım var. Seni rezil edeceğim.
He?
Ben bu arada ünlüyüm bu, biliyor musun YouTube'da?
Emek veren öğretmenlerime, komisyonuna teşekkür ediyoruz.
Ben de Instagram'da ünlüyüm.
Elinize kalemize sağlık çocuklar. Teşekkür ederiz.
Sınıfın yarısı benim kanalı biliyor. Oha.
Şimdi değerli öğretmenlerim, velilerimiz sınıflarda İstiklal Marşı töreni yapıyoruz.
Oha, iPhone 16 Pro Max.
Ben de yarın alıyorum.
Okulumuzu kapatıyoruz. İstiklal Marşı için rahat, hazır ol, dikkat.
Vay. Vay.
Hadi.